Macera dolu Amerika, Amerika. Bunun Chicago'daki ilk günüm olduğunu söylemek isterdim ama değil. Eve geldim, bitiktim. E biraz da evin tadını çıkar. Çünkü çıkarılmayacak gibi değildi. Hop dışarıya attım kendimi ikinci gün. Her yerde trenler var. Merak ediyorum ne zaman görmeye alışırım diye. Çok sinematik geliyor gözüme. İçimde Nuri Bilge Ceylanlar uyanıyor resmen. Chicago'daki en meşhur yere geldik. Neresi derseniz Bean. Bu minik fasulye tanesi şehrin ikonik simgelerinden biri. Evet, biliyorum siz de daha çok büyük bekliyordunuz. Yine de turistlerin uğrak durağı. Hemen tabii ki bir yakın temasa girdim kendisiyle. Yapısı amorftu, gayet güzeldi. İç tarafındaki iç bükey yansımalarla birlikte biraz daha güzel bir ambiyans kazandırmışlar. Bir daha gelir miyim? Gelmem. Ama görmek gerekiyor muydu? Gerekiyordu. Nice. Minik bir göl turu sonrası kafamda uzun süredir olan bir yere gidiyoruz. Kitapçıya sandınız değil mi? Hani kitapçı da tatlı olurdu tabii. Ama keşfetimden düşmeyen Seafood Boil yemeye gidiyoruz. Türkçesi deniz ürünleri torbası. Salaş ama meşhur olan o yere geldim. Önce midyelerle başlayalım dedik. Sonra torba geldi. Abartmıyorum. Hayatımda yediğim en lezzetli şeylerden biriydi. Bulun yiyin, bir şey yapın valla.